Selam, ben Kaan. Biliyorsunuz ki bir oyun var. Bu oyunda pompalı Rus ruleti oynuyoruz. Şimdi bu oyunun en kolayını size söylememi ister misiniz? Tam olarak oyunumuza başlayalım. Eğer bir ölüm mermisi varsa ama iki boş mermi varsa, yani şu an olduğu gibi, birazcık düşünün. Ama eline dikkat edin. Belki eli nereye yaptıysa öyle olur. Mesela tahminim doğru çıktı. Eliyle ilk kırmızıyı koymuş ve biz kazandık. Sıra onda. Zaten ölmeyeceğiz çünkü tüm şey bitti. Şu an öndeyiz. Tam olarak arkadaşlar bu oyunda bazı kolay eşyalar var. Ancak bu eşyalar ikinci tur ve üçüncü tur için geçerli. Birinci turda tam olarak insanları böyle silahlarla öldürüyoruz. Ancak bu Roblox'ta mı oluyordu bilmiyorum ama muhtemelen hem gerçek oyun hem de Roblox'ta oluyordu. Tam olarak ilk tur sadece pompalı rulet oynuyorduk. Ekrana kan geldi ve bu ilk defa oldu. Ve arkadaşlar ikinci ve üçüncü turda bildiğiniz normal oyunu oynuyoruz. Yani sandıktan ne çıkarsa onları da kullanabiliyoruz. Mesela aynı onun gibi. İki item. Evet, ikinci tur iki item alıyorsunuz. Üçüncü tur ise dört, beş, altı, yedi item alabiliyorsunuz. Eğer canınız azsa, sigaranız varsa şanslısınız. Sigarayı yakıp için abi. Zararlıdır. Gerçek hayatta içmenizi hiç tavsiye etmem. Asla içmeyin. Eğer büyüteciniz ve bıçağınız varsa, ki Roblox'ta ve gerçek oyunda çok oldu bana. Yani gerçek oyunda çok olmadı ama Roblox'ta bayağı yaptık. Tam olarak gerçek oyunda ve normal oyun, yani Roblox oyununda hepsi çok kolaydı. Tam olarak büyüteçle önce bakın, sonra eğer mavi mermi varsa kırın. Kelepçeniz varsa oyunu bitirmeniz sizin için çocuk oyuncağı. Biliyorsunuz ki ben Twitch değil de Discord'dan ve video çekerek canlı yayınla bitirdim. Evet, onları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Tam olarak bıçak geldi mesela, şanslıyız. Ancak sadece birini seçebildiğimiz için Böyle oluyor. Ancak abimiz nasıl böyle kendini kelepçeleyebiliyor ha? Ben kelepçeleseydim iyiydi. Neyse. Sonuçta bu oyun Rus ruleti. Tam olarak eline de dikkat edin. Eline ölüm mermisini tamam işte nereye koyduysa elinizde elinizle oraya basıyorsanız ve en öne onu koyduysa demek oluyor ki kırmızı mermi sıktığınız kişi öldü, ölecek. Tam olarak bu N P C ama birazcık zekası varmış gibi. Bakınsanıza, intikam için intikam yaptı. Tam olarak sigarasını da içti. Kendini de öldürmeye kalktı. Ancak intiharı bitti. Ve arkadaşlar N P C yani oyunun yapımcısı bizi çok düşünmüş. Çünkü N P C iki tur üç tur kelepçeyle kalıyorken biz sadece bir tur kalıyoruz. Evet. Bu tur birazcık şanssız olabiliriz. Çünkü üç tane ölüm mermisi, iki tane boş mermi var. üç mermiyle ölebiliriz. Şimdi istediğime sıkabilirim. Dealer'a sıkayım mı? Hayır. Çünkü yaşam mermisi yok. Evet, tam olarak eğer bıçağınız varsa ve büyüteciniz varsa, yani bıçağınız varsa kesmeyin. Büyüteciniz varsa ve bıçağınız varsa büyütecinizle bakın. Eğer mavi mermi varsa tam olarak bıçakla kesin. Çünkü mavi mermi boş mermi, yani insan öldürmez. Ancak kırmızı mermi karşınızdakini öldürmenizi sağlar. Tam olarak arkadaşlar bayağı üçüncü tur sıkıntılı. Tam olarak arkadaşlar ne kadar zor olsa da oyunu bitirmek bayağı zor ama profesyonel gerektirir. O da benim. Eğer iki vitamin çıktıysa, yani sigara çıktıysa şanslısınız. Ancak o kadar da değil. En azından silahı güçlendirecek, kırmızı mermi getirecek bir şey yok. Ancak onu getirmek çok zor. Eğer bıçağınız ve büyüteciniz varsa büyüteçle bakın. Mavi mermi varsa bıçakla kesin ve adama sıkın. Mermi yoksa mavi mermi geldi demektir. Kırmızı mermi varsa bıçakla kesmeyin. Direkt adama, yani dealer'a sıkın. Dediğim gibi kırmızı mermi yaşamı bitirir. Mavi mermi yaşamını devam ettirir. Ve para amaçlı canı sırf yani bir can için o kadar tehlikeye girmenizi tavsiye etmem. Evet. Tam olarak iki kelepçe geldi. Üçüncü tur bayağı bir zor. Ve arkadaşlar üçüncü tur bayağı bir zor. Hatta ben yapamadım oyunu. Bitiremedim.
Hop. Adama değil bana sıkıyorum ve ölmüyorum. Çünkü boş mermi olduğunu gördük. Kelepçeyle alanı kelepçe alırız ve ardından dealer'a sıkıyoruz. Evet, aynı zamanda Rus ruleti final bölümüydü bu arkadaşlar. Rus ruletini bitirdik. Allah, o göz neydi? Ha, tamam geldi. Ve arkadaşlar Rus ruletini de nasıl oynayacağınızı söyledim.